Kepçe kulak estetiği doğuştan, genellikle doğuştan, tabii ki bazen daha sonraki herhangi travmatik hadiselerde kulak kepçesinde bir takım değişiklikler olur. Bu görsellik kişinin hoşuna gitmeyebilir. Özellikle çocuklar çok zordur. Yani şöyle ki kepçe kulağı olan bir çocuk arkadaşları tarafından alay konusu olabilir. Yani çocuklar bunun daha uzun vade iyi taraflarını düşünmediği için arkadaşlarıyla alay etme ihtimalleri yüksek olur. Kişi toplum içinde kendisini geri çekmemesi için veya yetişkinlerde de bu böyledir. Bazen yani kulakları ciddi boyutta hoşuna gitmez, çok öne doğrudur, kepçe kulaktır. Toplum içinde işte bunu saçla örtmek ister, topluma girmek istemeyebilir. Bu sıkıntılarından kurtarmak için kulak kepçesini geriye doğru yaslama veya düzeltme veya bir takım travmatik problemler varsa o travmatik problemleri düzeltme ameliyatı yaparak hastaların kendilerini daha iyi hissetmesini sağlarız.